Ne o? O sonra bakarız kızım ona.
Bantla yapıştıracağız kızım, ne yapalım?
O yapışmıyor, olmuyor.
Hadi. Herkes sofraya.
Baba. Baba.
Hey.
Bak bir. Bununla bunun ortak çaldığım karakteri ortak özellikleri nedir?
Üflemeli. Üflemeli çalgı bunlar.
Aysu, sen diyordun ya eldivenim orada kaldı diye. Kalmamış. Aa, buradaymış işte.
Göknur hadi.
Yani getirmişim. Geldim canım.
Bırak şimdi onları.
Tamam.
Bırak hemen çünkü şeye gideceğiz.
Tamam.
Onu hemen bırak sen. Hemen tutar.
Tam bırakıyorum zaten ya. Allah Allah.
Ben hemen yerime geçtim.
Dur.
Aytu hadi gel.
Herkes geçsin bakayım yerine.
Bu sucuklar bitti.
Emin misin?
Anneciğim.
Çizgili gibi duruyordu efendim.
Bu sucuklar bitince İsmail benden al sucuk da alırım.
Tamam.
Sorun ona.
Öğren onu ya.
Sorun ona.
Ya bence A yüz birden alıyorlar. Çünkü çok öteye gitmiyor A yüz bir, her yer aynı falan dedi geçen.
Tamam ne olduğunu öğren.
A yüz bire e, geçtik. Geçtim yani ben.
Tamam ne o sucuğun aldığı sucuğun ismini, ismini öğrenin.
Tamam öğreniriz. Ara dayını oğlum.
Çok güzeldi.
Kahvaltıdan sonra ara dayını. Sor.
Hani göster.
Neyi?
Göster.
Kirli sepetinde oğlum. Şey aman orada. E, makineye atacağım.
Nasıl?
İşte oğlum işte bak orada. Aha en başta bak. Aha.
Hani hani?
Bir ara raftaydı. E, rafta duruyordu.
Kafanı şöyle eğ.
Bu mu?
Heh.
O benim değil ki.
Kimin eldiveni ya?
O Yakup'un.
Tamam annen orada diyor işte.
Tamam tamam bana bakar mısın? Anneannen şimdi e, fazla işleri kalmadı orada. Şimdi anneannen tekrar gidecek geri gelecek ya. Gelirken getirir.
İnşallah.
Hı hı.
İnşallah.
Ay çay koyar.
Evet.
Çaylar doldur.
Tamam canım. Bir selam vereyim.
Hmm.
Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Evimize hoş geldiniz canlar. Biliyorsunuz.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de ekmek yiyeceğim.
<coughs> Biliyorsunuz demem doğru olmaz aslında. Dünkü videomda biz eve geldik.
Oğlum sen de.
Eve geliş videom var ama e, elimde şu an bolca köy videoları var.
Ben yerim, ben yerim. Sen yiyecek misin?
Onları Çavuş Ailesi'nin Günlüğü adlı kanalıma atacağım. E, şu an o videolar bitene kadar evde çektiğim videoları da Göknur Çavuş adlı bu
Baba ben lavaş yiyeceğim.
Ne yiyeceğim?
kanalıma atacağım. Arkadaşlar buradan takibe devam
Tabii onlar da şey ya.
Ne?
edebilirsiniz bizi. Kalk bakayım aşkım.
Ney baba?
Hemen çaylarımızı demliği
Sert diyor öyle. Ekmek alsanız da.
Olsun, ben yine yerim.
e, hazır dolduralım.
Sert olsun yerim ben yine de.
Ha kızım. Ha?
Yakup sofraya gel.
Şey, o sucuğun markasını öğrenmek için. Hoşlarına gitmiş, beğenmiş abin.
Geldim.
Hoş geldin.
Sofra geldi. Yakup geldi.
Yakup geldi. Dur ama dur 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 dikkat et.
Bak telefon tutarcı neredeymiş?
Telefon tutacağı neredeymiş?
Buradaymış.
Verin bakayım abileri.
Yakup. Al. Dur dur, elinle var.
Dur dur, eline.
Elinle var.
Yavaş anneciğim, dikkat eder misin?
Siyah. Baba ben siyah aldım, siyah aldım.
Bir daha siyahı alacak ya.
Hı. Bugün kahvaltımız Ali'den. Biz, biz misafiriz çünkü.
Allah Allah.
Evet, bir haftadan beri yoktu.
Misafir, misafir, misafir.
Ah, bardak mı çatladı ne? Aa, bardak çatladı Ali.
Hani?
Evet, aa.
Misafir, fe, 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 fe,
Nazar var, nazar.
Sabah sabah.
fe,
Aa.
Üstümüzde nazar var.
Nerede?
Sabah sabahı var mı canım?
Misafir, fe, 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 fe.
Yani. Ah.
Gitti.
Misafir, misafir, fe, fe,
Hani anneciğim ben
Çay boş etme.
fe, fe,
göremiyorum.
Çay doldurdum.
fe, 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 fe.
Yok, ben içemem onu.
Bık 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 bık.
<coughs> Çayı doldurdum.
İşte burada bak.
Bardak çatladı canlar.
Neden? Çok mu sıcak?
Üzerimizde nazar var. Çekemeyenler var demek ki.
Evet, o iyice çatlamış.
Çok mu sıcak? Niye sıcak?
Sıcak ya, bardak da hasar görmüş bardak demek ki ya, ya oluyor işte bazen oğlum, geçen de oldu.
Aa, kaçın, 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 kaçın.
Böyle çayı doldurdum, bardak
Kaçıyor.
Yakup bardak demişken aklıma geldi.
çat diye çatladı.
Yakup da orada anneannemin bardağını kırdı.
Bak.
Kırsın. Canı sağ olsun oğluşumun.
Yakup sen öyle mi yaptın?
Hep iki kere kırdım.
Çocuk çocuk isteyerek mi kırdı abisi?
Biz bir biz bilgisayarlı odada oturduk, o da böyle kaşık bardak falan vardı orada.
Aşk olsun.
Ben onlarla oynuyorum.
Onlarla oynuyoruz. Sonra düşürdü bardağı yere.
Bak bakayım, ballarınızı da
Ben
Çat diye kırdı.
koyayım.
onlarla oynuyordum.
Bak, bak savunmasını görüyorsun. Ben onlarla oynuyordum.
Evet. Oynuyorum, oynuyorum, bana ne?
Düşürmeseydin.
Oynuyorum, oynuyorum, bana ne?
Ah, ballı çay.
Ballı kendi.
Elini çek Yakup.
Ballı kendi.
Ballı ballı mis gibi.
Aytu. Al paşam.
Baba. Baba ben nasıl?
Ballı çay paşam.
Nasıl yiyeyim?
Aynen, hadi otur kızım.
Şifa olsun benim kuzularıma. Hadi bakalım. Şunu alayım.
Nasıl?
Su mu içeceğim? Saçlarını da toplayalım aşkım.
Ay yapıyorum. Ola.
Şuna iki tane attım galiba.
Ola. Ay.
O kimin?
Baba bitecek yoksa öyle yumurta.
Şöyle koyalım canlar.
Yiyecek mi?
Kahvaltımıza buyurun gelin.
He?
Bugün e, dün
Yiyecek mi?
Aç yerim.
dün öğleden sonra ikindi gibi böyle biz geldik.
Açık.
Allah yavaş.
Hemen gelir gelmez çocukların banyosu falan işte.
Bitti.
Ne oldu kızım oğlum?
Ortalık, evim zaten derli toplu tertemizdi de hani
Al. Şunu al, alır mısın?
Hepsi o kadar kızım, başka yok başka.
şey getirdiğim
Ver hadi ya.
Ama sert Aylin.
çamaşırlar şunlar bunlar onları yerleştirdim.
Başka yok.
Ben de lavaş ya.
Bunu da al kızım.
Lavaş yok oğlum, yok yok.
Al hepsini.
Abisi ver. Kızım zaten
Ama bu benim.
Akşama alırım ben size yine ya.
çok sert. Gevremiş, baban alır annem.
Nereye gitti o?
Evet, ekmek paylaşamıyoruz şu anda.
Tamam ben alırım.
Bir parça lavaş ekmeği varmış.
Ben yerim.
Aylin.
Onu paylaşamıyorlar.
Koy böyle.
Dediğim gibi arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi e, elimde böyle iki üç günlük daha e, köyde çektiğim videoların stokları var.
Akşama. Akşam alırım kızım, sana özel alırım, gel. Aylin.
Onları Çavuş Ailesi Günlüğü adlı kanalıma atacağım. E, bu kanalıma da bu e, gün içerisinde ne yapıyorsam ne ediyorsam kısa kısa videolar halinde atacağım inşallah. Boş durmak yok. Elimde stok video var diye boş durmuyorum. Çünkü bu benim işim ve işimi severek yapıyorum. Hadi bakalım. Kahvaltımızı yapalım. Hadi aşkım.
Geç. Aha orada.
Otur kızım, saçlarını toplayalım, gel anne.
Al bak, bak bakayım.
Hı.
Al.
Bu benim.
Aylin'e de vereceğiz. Size hepsi sizin değil. Bak.
Onun hepsini abim yedi ama.
Tabii ya. Babası.
Hayır Aytu, bu iki parça yemedim. Bu iki parça Aylin'e.
Akşama kızıma sen lavaş ekmeği al, tamam mı?
Akşama lavaş.
Öf ya.
Ya akşama alacağım alacağım. Tamam mı?
Al şu ikisini de ver.
<clears throat>
Öf ya.
Almıyorum sana Aytu. Sana akşama almayacağım sana.
Bana da.
Tamam mı? Hiçbirinizi almayacağım akşama.
Ben.
Hadi.
Böyle yaptığınız için.
Hadi kahvaltınızı yapın.
Ben verdim, ben ne yaptım?
Babanızı sinirlendirmeyin. Babayı üzmek yok. Hadi bakalım. Hadi. Herkese afiyet olsun. Oraya çok az şey yaptın mı?
Yok oğlum, bayat bayat. Ver bir parça daha.
Aman aman Ali.
Ufak parça ver.
Benim bitti.
O Aytu'dan kopar ver. Ver ver.
Nasılmış bayağı?
Al.
Tamam.
Of, belim ağrıyor ya benim.
Al. Yakup.
Tamam tamam. Ha, ben atmıştım zaten o şeker. Çay kaşığım gitmiş. Hadi.
Kurumuş ekmek ne? Çay şekeri nereye gitti?
Ne istiyorsun kızım?
Şey.
Ha.
Çayımı karıştırmadan niye şeker çayımı?
Aldım kardeş. O arada Aylin su istedi. Ay ben çok susamışım. Al kızım. Peçeteyi şöyle kenara koy annem.
Ekmek verin.
Şöyle alalım.
Baba.
Kamera. Niye böyle çekemiyor acaba?
Evet çocuklar, bugün derslere, ödevlere başlıyoruz kahvaltıdan sonra.
Hoca dört tane deneme göndermiş matematik hocası.
Ha, sana da gönderdi Aytu öğretmenin.
Deneme.
Denem, e, P D F falan göndermiş. İki öğretmenden yani şey geldi. Bir bak onlara ne olduğuna.
Devam. Ay ya.
Ona göre Aylin de başlayacak.
Asla geber. Ben başladım ya.
Aferin benim kızıma.
Yani dört tane hoca dört tane böyle ardından deneme atmış.
Ekmek su.
İşte artık e, yani şimdi bugünle beraber on gün kaldı. on gün içerisinde ödevlerimizi bitireceğiz.
Ve on gün kaldı.
Hatta bugün cuma, cumadan cumaya sekiz yapar.
Nasıl on gün kaldı ya?
Ee, cumartesi dokuz, pazar on.
Bitiyor işte. Kaç gün oldu? Bir ay mı oldu?
Ben dört gün kaldı sanıyorum.
Ne dört günü oğlum? <laughs>
Ben diyorum dört günse denemeleri nasıl yetiştireceğim diyorum.
Bugün cuma.
Baba.
Hmm.
Hı hı.
Daha bir hafta var. Sen unut. Ben bu hafta bitiyor zannediyorum.
Ne?
Hafta, pazartesi okul zannediyorsun.
He.
Tamam dönmüş. Yok anneciğim.
Ben dedim hoca neden bu kadar geç attı denemeleri diyorum.
Yok. on gün var okulların açılmasına ama ödevlerimizi erkenden bitirelim.
Ben de bugün san şey bu haftada bitiyor sanıyorum ya. Hani köyde erken gittik ya köye ondan.
Uzun da kalınca.
Bana bir gigabyte verdi.
Sana o dokuz gigabayt nasıl geldi ya?
Ben de çözemedim.
Hı?
Yani şanslı işte böyle. Şanslı.
Ne yapabilirsin?
Şanslı dediğim böyle oluyor işte.
Ha?
Şanslı. Tamam mı?
Kimseyle aynı.
Yani böyle hayret ettim. O kadar çocuk salladı tuttu işte.
Hem onda anneannemin de hakkı var.
Kırmızı.
Ha.
Sayfa.
E, a- evet anneannemin tele, internetine araştırmış. Bulmuş e, ya- yazacağı şeyi, numarayı şeyi. Yazmış, gelmiş.
Bana da yazsam gelir.
Hayır.
Niye?
Gelir.
Yaz da gelsin.
Ne kadar o? Bir aylık mı? Bir haftalık mı?
Bir aylık evet.
Bir aylık.
İyi tamam yapalım o zaman.
Sen yeni mi şey yaptın ki?
Bunlar köy, bunlar köyde internetsiz kalmadılar.
Ama biraz sesin daha belki.
Yeni mi şey yaptın ki baba neden?
O babam yapalı işte biraz yani bir ay falan oldu herhalde.
Köyde hiç internetsiz kalmadılar. Gittiğimizde kendi internetleri vardı.
Ekmek.
Bir gün onunla idare ettiler. Ondan sonra Erdem'in internetinden aldılar. O da bayağı bir sürdü yani bunları hep.
İsmail Erdem'e internet yükledi on gigabayt.
Sonra İsmail internet yükledi Erdem'e.
on, bak on gün Erdem'e on günlük on gigabayt yükledi. iki günde bir iki günde bitti.
İki günde bitti. Sekiz gün nerede?
Mobil veriyi açın oğlum siz de. Veri tasarrufunu açın. Hadi.
O veri tasarrufu açınca şey
Bir saatiniz var.
Sela okunuyor ha.
kullanılmıyor.
Bir saatiniz var.
Hadi çabuk olun. Namaza gideceksiniz. Cuma namazına.
Belki.
Bir saatiniz var.
Hadi bakalım.
Marşal sakız alma yoksa güzel.
Hı hı.
Ne diyeyim? Cuma serbesti.
Alın şeyi ben yemeyeceğim artık. Yedim azıcık şunu alın.
Bitir oğlum.
Yok yok.
Senin internetin yok mu ki baba?
Ya ne güzel bedava internet işte alsın kullansın.
beş gigabayt var. <clears throat>
on dört gigabayt yapıyor.
Ne?
Artıdan üç yüz dakika ve üç yüz S M S de veriyor.
Ya bu üç yüz dakika üç yüz S M S de var onun.
Ne olmuş bu eve ya? Nenemin evinde de yapmış.